Hepinize merhaba, ben Emre Bozkurt, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Batmobile'den sonra ikinci bir teknik videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Hemen gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi Cat markasının D11 modelini görüyorsunuz. Uzaktan uygulamayla Bluetooth bağlantılı yönlendirebiliyorsunuz. İleri geri oynatabiliyorsunuz, aşağı yukarı kaldırabiliyorsunuz kepçesini. Lego Technic'in 42131 modeli ve 3854 parçalı olan bu model 18 yaş üzeri ve pillidir kendisi. Hemen arkasını da göstereyim size. Kutunun arka kısmında bu şekilde telefon görüyorsunuz. Bu telefonla ne oluyor? Uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamaya bağlandığınızda hareket eden kısımların bu taraflar olduğunu gösteriyor size. Şu şekilde de görüyormuş olduğunuz gibi ana kontrol veyahut da isterseniz böyle alternatif kontroller var. Göreceksiniz. Şu şekilde uygulamasını indiriyorsunuz. Lego Technic Kontrol'de uygulaması var. Gerçek hayatta görebileceğiniz dozer modeli bu ama gerçek hayatta görmeyebilirsiniz. Yani fotoğraflardan gördüğümüz bu yani, anladığınız şekilde. Bu şekilde bitince böyle olacak. Uygulamada kontrol böyle ama böyle olmayacak çünkü güncelleme geldiği için kendisi artık bu şekilde değil. Ve hadi geçelim. Evet, şimdi açıyoruz hemen. Evet, size ufak bilgiler de vereyim. Bu yapıldıktan sonra yüksekliği 26 santim, genişliği 57 santim olacak ve derinliği de 37 santim olacak. Görmüş olduğunuz gibi ekstradan bir kutu daha çıktı. Kutu içinde kutu çıkıyor. Ve numaralı poşetlerimiz her zamanki gibi. Şuradan hemen şunu döküvereyim şöyle hemen size hızlıca. Anam ne oluyor? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Evet, bir sürü kutumuz çıktı kutu içinde. Bunun ağırlığı olaraktan ağırlıkla ilgili herhangi bir bilgi bulamadım ama herhalde bir kiloyu geçiktir, bir kilodan fazladır diye düşünüyorum. Ne bir kilosu? Kaç bir kilo? Zaten şu var ya, rahat 3-4 kilosu var. Ay koçum benim ya. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Abime bak benim be. Her yerden kutular görüyorsun değil mi? Bak ansiklopedi çıkıyor, ansiklopedi. Ansiklopedi çıktı be. Dayı ansiklopedi çıkıyor. Bunu var ya yap yap bitmez ha. Bak burada motoru da var. İkinci motor. Üçüncü motor. Yok marka. 4. 5. Allah Allah. Bu bu arada pil yuvası. Buna pil takacağız. Bunları birbirine bağlayacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi numaralandırdı. En fazla 9 poşet. Yani 9 bölümden oluşacak. Şurada da ayrıyeten motorlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi pil yuvası, motorlar. Bunların hepsi Bluetooth bağlantılı olacak. Ve en sonunda harika bir görüntü yakalayacağız. Şimdi yapımına geçiyoruz. Bir numaradan başlayacağız.
Şimdi dişlileri kontrol etme zamanı geldi. Şu an görmüş olduğunuz gibi ekranda yazılım güncellemesi yapılıyor. Onu bekliyoruz. Birazdan bu dişlilerin çalışıp çalışmadığına bakacağız. Bakalım neler olacak. Evet, update'imiz bitti. İleri dedik. Bastık ona. Şu an bağlanıyor. Bağlandı. Ve şu an bir şeyler oluyor. Gördüğünüz gibi dişliler oynuyor. O tamam. Hareket okey. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Vay anasını. Neler oluyor, neler oluyor, çıldıracağım. Bu da okey. Şimdi ikinciye geçtik. Şu an dişlilerde herhangi bir problem gözükmüyor. Şimdi 4'e geçtik. Görmüş olduğunuz gibi tekerlek bölümü. Tekrardan deniyoruz. Ve şu an gayet başarılı çalışıyor. Okey. Diğer tekerleğe bakıyoruz şu an. En son şunlar.
Ve testimiz tamamlandı. Bu şekilde de göstergesi var. Testler okey. Dişliler çalışıyor. Ve ne yapıyoruz? Kalan parçaları takıyoruz hocam. Anahtar ile belli oldu. Birazdan buralara palet çekeceğiz herhalde. Şöyle göstereyim. Bununla böyle paleti genişletip sıklaştıracağız. Ve gergin duracak. Buraya kepçemizin ön kısmını, buraya da çapa koyacağız. Şunlarla birlikte bekliyoruz burayı ne zaman yapacağız diye. Bu şekil. Dişliler burada. Bu arada ikinci kitapçığa geçtik. 5. bölüm ikinci kitapçık. Devam ediyoruz.
Şu an gördüğünüz gibi kabinimizi oturtturduk. Parçalarını yerleştirdik. Şuradaki parçalarla da sabitledik. Muhteşem bir görüntü. Paletler herhalde bir sonraki bölümde, yani bir sonraki 7. poşet oluyor. 7. bölümde göreceğiz herhalde. Burası böyle kaldı. Buranın devamı vardır diye düşünüyorum. Böyle bırakmazlar dayı.
Evet, cihazımız hazır. Cihazımızı açmak için ilk önce buraya basıyoruz. Ondan sonra cihazımızda Bluetooth uygulamayı indiriyoruz. Lego uygulamasını ve Bluetooth'u açıyoruz. Bluetooth'ta çalışıyor kendisi. Şu an Bluetooth'la bağlanmaya çalışacak. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde uygulamaya basın diyor ve bağlanıyor. Uygulamaya değil, Lego'ya basacağız. Ve şu an hazır. Uygulamamız açıldı. Ben ilk önce size kalibrasyonu göstereceğim. İlk önce kalibrasyon yapacak. Hemen dişlileri kalibrasyonunu göstereceğim size. Şu an dişli kalibrasyonu yapıyor. Ön düzeni yapacak. Görmüş olduğunuz gibi en aşağıdan en yukarıya çıkaracak. Şu an yukarı kaldırıyor. Ve kaldırdı. Şimdi aşağı indiriyor. Bu ne oluyor? Şimdi biz yaparken bunu biraz böyle göz kararıyla açtığımız için diğer ikisinin de aynı olmaması ihtimali yüksek olduğu için böyle bir kalibrasyon yapıp hepsini eşitliyor. Şu an o bitti. Ve şurayı yapıyor şu an. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an tekrardan açıyor. Burayı sıfırlayıp sonra tekrardan açıyor. Ve şu an bitti. Ve arka tarafı yapıyor şu an. Arka kısım. Çapa kısmı. Bunun dişlisi çok gözükmüyor ama yani şuradaki pistonlardan görebilirsiniz zaten. O da bitti. Ve şu an en son merdiven kaldı. Merdiven de indirip kaldıracak. Bunun ilk başta ne olup olmadığını tam anlayamamıştım ama sonradan merdiven olduğunu çözdüm. Bir de diyorum şuraya bir şeyler takılacak falan, arada boşluk kalıyor. Meğersem merdivenmiş. Evet, kalibrasyonumuzun sonuna geldik. Zaten kalibrasyon da yaptı. Hepsini yaptı ve böyle bir animasyonla geçiş yapıyor. En son dişliği sıkın diyor. Şuradaki dişliği, şu paletlerin arasındaki boşluğu alın diyor. Tamam dedik. Ve şeyimiz tamamlandı. İki çeşit var efendim. Şimdi iki çeşit var joystick'te. Bir böyle var. Ne kadar şey iterseniz ona göre gidiyor.
R'ye basıyorsunuz, geri gidiyor falan böyle. Ondan sonra bunu buraya bastığınızda diğer joystick'e geçiyor. Joystick'te böyle istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Şuradaki tuşla yani şurada aşağıya indiriyorsunuz, yukarı kaldırıyorsunuz. Daha net göstereyim size. Ya da yukarı kaldırıyorsunuz. Biraz yavaş. Yani yukarı kaldırıp indirmesinde bir yavaşlık var, evet. Şuna bastığınız zaman bu sefer de şu bölümü ileri aşağı yukarı değil de böyle şey yapıyor yani. Enlemesini oynuyor. Yani böyle çekiyor falan. Şimdi çapayı indireceğiz. Çapayı indirmek için böyle düğmeye basıyorsunuz. Düğmeye bastıktan sonra gayet güzel böyle sonuna kadar geldi. Tekrar yukarı kaldıralım. Evet, seri ve hızlı dönüyor. Gayet hoş. Merdiveni indireceğim şimdi size. Cat markası D11 modeli. Gayet güzel, hoş ve yaratıcı. Bayağı da uzun sürdü. 9 bölümden oluşuyor dedim ama 8 bölümden oluşuyormuş. Onu söylemek istedim. 4 motor kullandık. Bir tane pil yatağı kullandık. Ve çok sayıda pistonumuz var. Nereden baksanız herhalde bir 6 tane mi 8 tane mi ne piston kullandık herhalde. Öyle bir şey yaptık. Dişliler bayağı önemli. Hatta kurulum yaparken bir zamandan sonra ikinci bölümde mi üçüncü bölümde mi ne dişli testi yaptık zaten. Onu görmüş oldunuz. Yani bu önemli. Eğer bir hata varsa zaten komple baştan yapmanız gerekiyor. Öyle bir durum var. Fiyatına gelecek olursak 6500 ile 13.750'ye kadar gidiyor. Neye göre kime göre onu da tam bir bildiğim yok. Ama bilindik markalardan almak isterseniz bunlar da 6500 lira. Bazı sitelerde de 6500 lira ama ondan sonrası zaten yukarı çıkıyor. Yani ortalama fiyatı, net fiyatı 6500. Yukarısı enayiliğe girer. Onu da söyleyeyim, dikkat edin alırken. 6 tane pil kullandık. O pil yatağını da göstereyim size hemen. Evet, pil yatağımız burası. Piller burada. 6 tane. Dişli bölümünü görüyorsunuz zaten. Dişli bölümü önemli. Şuradan dişlisini gevşettiğimizde paletler gevşiyor. Paletlerin gevşek olmaması lazım. Gevşek olursa gitmez, sıkıntı olur. O yüzden zaten bunu uygulamada kalibre ettikten sonra o dişlinin iyice sıkıldığına emin olmanızı söylüyor. Vallahi ben oynarken çok keyif aldım. Hala da oynuyorum. Ne zamana kadar böyle gider bilmiyorum. Bayağı eğlenceli. Size de tavsiye ederim ama 6500 lira günümüz şartlarında biraz pahalı. Buradan Thomas Beyciğime de çok teşekkür ediyorum. Bana bu Lego'yu yaptırdığı için ve bana bu fırsatları sunduğu için, Lego yapmak için.
Kendisi şu an Almanya'da ama olsun. Geldiğinde daha güzel Legolarla karşınızda olacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sallayamadım, el sallayamadım. Allah kahretsin.